Ev bu.
Her bu sırayı mabere ne babe da kışlagi ne babe.
Buzdolabı suyun altında vesairesinden perişanlık değerli. Burası vatandaşın yattığı yer. Peki.
Ha.
Bekle çok yapayım mutfağa
Ali ne mugo madi و نداره آب ما نداره چای ما.
Şimdi mutfağı burada, burada annenin mutfak durumunu görüyorsunuz, banyoyu görüyorsunuz.
گناه ما کشتا کنه.
Saygılar. Peki Diyanı. Kadir Ahdi bir de ben.
Selamet.
Heyet ama ki el bederi, heyet ama C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık.
Evet.
تبي از رای خواستم تبي آب ما بگ از رای خواستم.
C H P tamam halbuki C H P Şanlıurfa İl Başkanı Ferhat Karadağ.
از خمیر برد مثل رای خواستم.
Bir gündür
İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal.
C H P ne var?
Efendim Suruç İlçe Başkanı Tamam diye mi?
Oyunuzu verici şey, sağ ol.
Tamam ki.
رحمت دیاتن.
Domuz mu? Ya kremi besle ne var, re var, ne de bana ya? Bu ne kaçı ne de bana ya?
Valla.
Hadi Hazreti. Emeğim gelmiş yok.
امنه که که با حالا که. ام
Emeğim gelmiş yok.
Şimdi annemiz diyor gelin burada
دسته سال هانی بی خادی دانه.
Hadi Hazreti.
diyor bir çay için diyor mideniz alır mı çay içmeye? Gerçekten böyle bir acıyla karşılamak gerçekten çok perişanlıktır yani.
Perişanlık.
Şu anda e, ya hem ailenin hem e, annemizin bizden istediği siz bu halde gelip bu evde bir çay içebilir misiniz diyor.
نه بانی و نه مطبخ با چه
Gerçekten içilmez, oturulmaz. Biz bunu yetkililere şimdi söylüyoruz.
Söyle amca, nedir baba?
Biraz sonra da bunu Sayın D S İ Bölge Müdürümüze muhtarları göndereceğiz. İki tane muhtar başka köyde aynı şekilde varmış.
Yaz köyünden yaşıyorum.
Muhtara gönder, D S İ Bölge Müdürümüze göndereceğiz.
Şu an iki senedir böyle bu su nedeniyle yerden çıkan e, su nedeniyle her e, yetkili kişilere müracaat ettim.
Sonucu alacağız. Eğer sonucunu vermezlerse o zaman bizdeki gereken yerlere müracaat edip ve şikayetlerde bulunacağız.
Önce özellikle buradaki Sayın Kaymakam'a şikayet ettik. Hatta gelemediler, tekrar şikayet ettiler. Ben e, Cimer'den şikayet ettim. Cimer'den Sayın Kaymakam geldi, adamı gönderdi. Buraya çadır, iki tane çadır göndermiş. Ben bu çadırları ne yapacağım? Benim hayvanım var, on tane insan nüfusum ben. Burada geçim sorunsu var. Efendim ne bir yardım, e, ne bu suya bir e,
Çözüm.
yardım, e, yani çare yapıldı, yapılmadı.
Yani mikrop mikrop yuvası haline gelmiş.
Evet.
Sizin çoluk çocuğunun sağlığını tehdit ediyor.
Evet. Evet.
Kamu düzenini bozuyor ve sizin burada psikolojinize